Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere iskelet kaslarındaki motor plaklar hakkında bilgi vereceğim. Bir başka deyişle iskelet kasları kasılmasındaki sinirsel kontrol nasıl gerçekleşiyor sorusunun yanıtını farklı bir açıdan değerlendireceğiz. Bu konu özellikle iskelet kaslarının farklı düzeylerde kasılabilme mekanizmalarını da bize açıklayacak. İskelet kasları biliyorsunuz iş yaptığımız kaslarımızdır. Yani bir eşya bir yerden başka bir yere taşımak için iskelet kaslarımızı kullanırız. Aynı şekilde ince işler dediğimiz bir yazı yazarken iskelet kaslarımızı kullanır ya da bir cerrah bir hastasını ameliyat ederken iskelet kaslarını kullanır. Mikro düzeydeki hareketleri yine iskelet kaslarımız kontrol eder. Dolayısıyla ağır bir yükü bir yerden bir yere taşırken kasların kasılma kuvvetiyle, kasılma gücüyle mikro düzeydeki işleri yaptığımızda kasların kasılma gücü aynı olmayacaktır. İşte bu farklılıklar nasıl oluşuyor sorusunun yanıtını burada vereceğiz. Yine bir sonraki videoda kaslarda tetani ya da tetanos ya da işte kaslarda sumasyon diye tanımlayabildiğimiz farklı kasılma tipleri var. Bu kasılma tiplerinin nasıl oluştuğu yine bu konuyla ilintili. Bu yüzden önemli bir konudur. İskelet kaslarının çalışma mekanizmalarını anlayabilmek açısından bu konu önemli bir konudur. Öncelikli olarak biliyorsunuz iskelet kaslarını motor sinirlerle kontrol ediyoruz ve bunlar tek yönlü olarak uyarılır iskelet kasları. Yani kasılmasını sağlayan sadece motor sinirleri vardır. Otonom sistemde biliyorsunuz iki tip sinir gidiyor bir organa düz kas olarak düşündüğümüzde, hem sempatik hem parasempatik. İskelet kaslarında ise sadece motorik sinirler vardır ve buna göre kasılma işlemlerini gerçekleştirirler. İstemli çalışan kaslarımızdır iskelet kaslarımız ve emirleri, yani kaslar için gereken uyaranlar merkezi sinir sisteminin beyin kabuğundan gelir. Ön beyinde bulunan merkezden yönlendirilir iskelet kaslarının çalışma şekli. Ve dolayısıyla bu uyarılar merkezi sinir sisteminin bir bölümü olan omurilikten kaslara doğru gider. Şimdi bu bağlamda düşünecek olursak tabii ki iskelet kaslarının omurilik içerisinde bir sinir gövdesi vardır. İskelet kaslarını kontrol eden motor nöronların sinir gövdesi vardır. Akson uçları, yani sinaps yaptığı noktalarda ise neler var? Tabii ki iskelet kasları bulunacaktır. Motor nöronların anatomik özelliği olarak düşündüğümüzde Schwann hücreleri vardır motor nöronların etraflarında ve dolayısıyla bunlar Miyelinli nöronlardır ve iletiyi çok hızlı olarak kas hücrelerine aktarabilme özellikleri vardır. Şimdi iskelet kasları nasıl sinirleniyor, yani sinir hücreleriyle nasıl etkileşiyor sorusunun yanıtını farklı açılardan sizlerle paylaşacağım. Bir kere artık bir kas lifi dendiğinde bir kas hücresi olduğunu unutmayalım. Bir kas lifini her koşulda bir tane nöron gelir. Tabii nöron derken akson uçlarını biliyorsunuz dallanabiliyor. Sinir gövdesi, şurası sinir hücresinin gövdesi, akson ise sinaps yaptığı bölge biliyorsunuz. Akson uçlarının dallanmalar gerçekleşebiliyor. Ama şunu unutmayalım, bir kas hücresi ve kas lifi her zaman bir tek sinaps yapar. Yani bir sinir hücresinin ucuyla sinaps yapabilir. Yani bir kas lifinde birden fazla sinaps olmaz. Önce bunu bilelim. Birinci bilgimiz. İkincisi, bir motor nöron iskelet kaslarındaki birden fazla kas lifini kontrol edebilir. Birden fazla kas lifiyle etkileşim haline gelebilir. Mesela şurada bakın, yine sinir gövdemiz, sinir hücresi gövdesi. Burası da aksonu tabii ki sinir hücresinin. Akson ucuna geldiğimiz zaman bakın dallanıyor bu şekilde. Mesela buradaki bir numaralı motor nöronumuz şuradaki hücreyi, buradaki sinir lifini şunu kontrol ediyor gördüğüm kadarıyla. Bunu kontrol edebiliyor bakın. Bir de bunu kontrol ediliyor. Kaç tane varmış? 2, 4, 5 tanesini kontrol edebiliyor. Birincisi. Peki şurada bakın ikinci bir motor nöronumuz var. Bu motor nöronumuz ise şunu kontrol ediyor, bunu kontrol ediyor. Görebiliyorum. Şuradakini kontrol ediyor. Buradakini kontrol ediyor. Bunu da kontrol ediyor. Bunu da kontrol ediyor ve bunu da kontrol ediyor. 2, 4, 6. Şurada kaç tanesi bakın? 7 tane bir kontrol ettiği lif var. Şimdi görüldüğü gibi bir motor nöron birden fazla sinir lifini kontrol edebiliyor ve bir ünite oluşturuyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bir yapı oluşuyor burada. Bu oluşan üniteye biz motor ünite adını veriyoruz. Burada görüldüğü gibi motor ünitelerdeki sinir lifi sayısı farklı düzeylerde olabiliyor. Yani belli bir standart yok. İşte bazılarını 5 tane, bazılarını 15 tane gibi. Tabii ki buradan nedir? Sadece modeldir bu. Model tabii ki diyagramatik bir çizimdir. Ama en azından şunu görebiliyoruz. Motor ünitelerinde bulunan sinir hücresi farklılıklar gösterebiliyor. Peki bu bizi niye öğretiyor? Bakın böyle bir bilgi bize hangi aşamalara gönderir? Demek ki şuradaki 5 taneki sinir hücresinin kasılması için gelen uyaranlar ile buradaki 7 ünitenin kasılma, 7'deki 7 sinir hücresinin yani ikinci ünitenin kasılması için gelen uyaranlar birbirinden farklı düzeylerde geliyor. Diyelim bu bir kas demeti olarak düşünün bunu. Bir kas demetinde varsayalım ki şöyle bir kas demetimizde ne olsun? Bu şekilde baktığımızda 10 tane motor ünitemiz olduğunu varsayın. Bu 10 motor ünitemizde dolayısıyla kaç tane motorik nöron olacaktır? 10 tane motorik nöron olacaktır. 10 motor ünitemiz var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10 tane motor ünitemden bahsettim. Mesela birinci motor ünitemde 5 sinir nöron olsun, kas lifi olsun. İkinci ünitemde 2 tane olsun. Üçüncü ünitemde 7 tane olsun. Dördüncü ünitemde mesela 6 tane olsun. Beşinci ünitemde 4 tane olsun. 6'da 5 tane olsun. 7'de 6 tane olsun. 8'de 7 tane olsun. 9'da 6 tane olsun. 10'da mesela ne olsun yine burada diyelim 7 tane kas lifim olsun. Şimdi buradan şunu anlamaya çalışacağız. Mesela kas lifinin bir kas demetinin kasılma gücü nasıl değişebiliyor? Biraz önce bahsettik ya, böyle ince işlerde, mikro işlerde daha hafif kasılmalara ihtiyacımız var. Makro işlerde ise ağır yükler kaldırırken daha fazla kasılma, kas lifinin kasılmasına ihtiyacımız var. Bir başka deyişle kasın daha güçlü kasılmasına ihtiyacımız var. Şimdi buradan başlayalım mesela. Eğer birinci nöron uyarıldığında, bir motor ünite uyarıldığında kas lifinde kaç tane kas kasılıyor arkadaşlar? Bakın bu kasta 5 tane kas lifi kasılıyor. İkincisi uyarılırsa toplam bakın 7 oluyor. Üçüncüsü uyarılırsa 7, 7, 14 lif kasılıyor. Dördüncüsü uyarılırsa 20 lif kasılıyor. Beşincisi de uyarılırsa 24 lif kasılıyor. Dikkat eder misiniz? Uyaran şiddeti arttıkça motor ünitelerin, kasılmaya katılan motor ünitelerin sayısı da artıyor. Dolayısıyla uyaran şiddeti arttıkça kasta kasılmaya katılan lif sayısı da artıyor. Lif sayısının artması da ne oluşturacaktır? Doğal olarak Kasın daha güçlü kasılmasına sebep olacaktır. Hikayeyi eğer genişletecek olursak 24 5 daha mesela 6 uyardığınız zaman 29 yapar. 7 uyarırsanız 35 yapar. 8. uyarırsanız 42 yapacaktır. 9'u uyarırsanız 48 yapacaktır. 10'uncuyu da uyarırsanız 55. 55 lifin tamamı kasılırsa bu kez de maksimum bir kasılma söz konusu olacaktır. Buradaki özet bu. Kısaca bu örnekten de bakın anlaşılacağı gibi ne gördük burada? Kısa ifade etmek gerekirse bir kas hücresinde kas demeti olarak düşünebilirsiniz. İnsan çizgili kaslarda bir kere her kas lifine bir tane sinaps yapabiliyor. Her kas lifi. Ve kas hücreleri motor nöronlar tarafından kontrol ediliyor ve tek yönlü bir kontroldür bu. Bir ikincisi, bir motor nöron birden fazla kas lifiyle sinaps yapabiliyor. Ve dolayısıyla motor üniteler oluşuyor böylelikle. Kasta kasılma şiddeti kasılmaya katılan motor ünitelerin sayısına bağlı olarak artıyor. Mikro düzeyde iş yapmak istediğimizde daha az motor ünite kasılmaya katılıyor. Makro düzeyde, yani güç gerektiren işler, kaba güç gerektiren işler söz konusu olduğu zaman ise daha fazla motor ünite uyarılıyor ve dolayısıyla kasın tamamı kasılma sürecine katılıyor. Böylelikle biz iskelet kaslarımızda farklı düzeylerde kasarak nedir? Onların bir iş yapabilme yeteneklerini geliştirebiliyoruz. İş yapabilme yeteneklerini bu şekilde farklı amaçlar için kullanabiliyoruz. Şimdi bu kadar şey söyledikten sonra tabii ki motor son plak adında bir başka terim var. Bunu da sizlerle paylaşalım. Bu ne demek? Tabii ki kas lifiyle buradaki motor nöronu yapmış olduğu burada bakın bir sinaps var. Bu sinapsın adı aslında teknik olarak baktığımızda motor son plak olarak adlandırılıyor. Neymiş öyleyse baktığımızda kas hücresi ile motor nöronun akson ucunun birleştiği noktalar motor son plak olarak adlandırılıyor. Peki motor son plakların yapısı nasıl? Kısaca şu bilgiyi sizlerle paylaşalım. Bir kere şurası bakın kocaman görebiliyorsunuz. Bir kas hücremiz var burada. Sarkomerlerimiz var dikkat ederseniz. Kocaman bir kas hücremiz var. Şu sarkomerlerimiz var burada. Bir diğer önemli konu şurası akson ucu dikkat ederseniz. Akson ucunda ise neler var? Salgı vezikülleri vardı. Aslında bu yapılar çok genel yapılardır. Sinir sistemini anlatırken sinapsların yapısından bahsetmiştim, hatırlayın.
Bütün sinir hücreleri neyle bağlanırsa bağlansın mutlaka sinaps yapmak zorundadır dedik. Kas da olabilir, bir salgı bezi de olabilir, fark etmez. Mutlaka sinaps yapmak zorunda. Bu işin mantığını böyle çözmelisiniz. Yani her biri için ayrı ayrı belli şeyleri öğrenmek durumunda kalmamak için bu önemlidir. Yani genel geçer bilgileri bu şekilde genelleyerek öğrenirseniz işiniz daha da kolaylaşacak. Dolayısıyla yapı aynı yapı. Şurada bir sinaptik boşluk var. Neyle ilgili? Bu akson ucuyla ilgili. Bir de kas hücresinin sarkoleması, yani kas hücresinin zarı arasında. Tabii ki şurada nörotransmitter maddeler var. Bu nörotransmitter maddelerimiz de nedir? Asetilkolin. Bunlar tabii ki mitokondri, artık bunları yazmıyorum. Şurada var bakın, bunlar da mitokondri. Bunları yazmıyorum. İşim yok onlarla şu anda. Yani mesele nasıl gerçekleşiyor? Uyaran akson ucuna geldiğinde aynı hikaye arkadaşlar. Çevrede bulunan, dışarıda bulunan kalsiyum iyonları var biliyorsunuz. Kalsiyum iyonları akson ucundan hücre içerisine girer demiştik. Akson ucuna girer ve buradaki veziküllerle birleşerek bunların dışarıya boşalmasına sebep oluyordu. Kalsiyumların böyle bir özel bir işlevi var. Ve dışarıya boşaldıktan sonra bu asetilkolinler, bunların karşısında şurası dendrit gibi düşünün, şu ucu. Dendrit, yani burada reseptörler var. Ve reseptörler ile asetilkolinler algılanıyor. Algılanması ile birlikte uyaran nereye aktarılacak? Tabii ki kas hücresinin hücre zarına aktarılacak ve ne başlıyor burada? Hemen bir depolarizasyon başlayacak. Kısacası şu bahsettiğimiz şu yapı nedir burada? Motor plak diye adlandırdığımız yapı bu. Ve burada akson uçlarına salgılanan madde ise nedir? Yine asetilkolindir. Bunu unutmuyoruz. Yani demek ki bir kas hücresini asetilkolin içerisine koyarsanız uyaran oluşturabilirsiniz. Yani çünkü kas hücrelerin böyle bir özelliği var değil mi? Hormonlar olması yeterlidir. Hormon dışarıdan da verilebilir. Bunlar sonuçta nörohormon dememizin sebebi nöronlar tarafından sentezlendiği için. Yoksa bunlar da bir kimyasal moleküllerdir. Bunları unutmuyoruz. Şimdi bunları böyle kısaca özetledikten sonra bir önceki konularda üzerinden sıklıkla geçtiğimiz kas kasılmasını farklı bir açıdan burada tekrar özetlemiş olalım. Yani bazı bilgileri ekleyerek kavramlarımızı genişletelim. Burada aslında yeni bir şey anlatmayacağım size. Tek anlatacağımız şey nedir? Motor nöronlarla gelen uyartı motor plaktan sinaptik boşluğa ne olarak aktarılıyor? Asetilkolin olarak aktarılıyor. Bu yeni bir bilgidir burada anlattığımız. Asetilkolin salgısı kas lifinde neyi başlatacak? Depolarizasyonu başlatacak. Bu depolarizasyonu başlayabilmesi için tabii ki sodyum kanallarının açılması gerekiyor ve kas lifinin içerisine sodyum girişinin olması gerekiyor. Böylelikle kas lifi depolarize olur.
Bu kas hücrelerinin sinir hücreleriyle ortak bir yönüydü hatırlarsanız. Sinir hücreleri de depolarize olabiliyor. Kas hücreleri de depolarize olabiliyor. Şimdi şurada duralım. Bu peki kas hücresi depolarize olduğunda ne oluyor? Depolarizasyonla birlikte hemen sarkoplazmik retikulum uyarılıyor. Bakın sarkoplazmik retikulumda kalsiyum iyonları aktin ve miyozin iplikçiklerinin arasına dökülüyordu hatırlarsanız. Bu mekanizmadan daha önce bahsetmiştik. Aktin ve miyozin iplikçikleri arasında dökülen bu kalsiyum iyonları troponin molekülüne bağlanarak troponin aktin üzerindeki baskısını ortadan kaldırıyor. Çünkü buradan tropomiyozin moleküllerini etkiliyor burada. Ve tropin ve tropomiyozin kompleksi oluşuyordu. Ve serbest kalan aktin tabii ki miyozine bağlanacak bu açıdan. Yani kısacası kalsiyum iyonlarını troponinle etkileyecek. Tropinle tropomiyozin ve troponin kompleksini oluşturacak. Aktin serbest kalacak. Dolayısıyla aktinin serbest kalan uçları miyozine bağlanacak. İkinci aşamaya geldiğimizde artık aktinimiz serbest. Onu baskılayan herhangi bir protein yok. Ve miyozin baş kısmında ATP parçalanıyor. Zaten miyozin baş kısmında biliyorsunuz ATPase enzim vardı. ATP parçalayan enzim. Ve bu baş kısmı parçalandığında miyozin aktine bağlanıyor. Bunun için gerekli olan enerji nereden sağlandı? ATP'den sağlandı. Zaten aktinin ucu serbestti. Ve bundan sonraki süreçte miyozinler tabii ki manivela hareketiyle aktinleri H bandına doğru çekiyor. Ve dolayısıyla bu kasın kasılması şeklinde sonuçlanan bir eylemi gündeme getiriyor. Ve bunu anlatırken de şöyle demiştik değil mi? Aktin iplikçiklerini bir boncuğa benzettik. Her miyozin manivela şeklinde boncukları tutup nereye doğru çekiyordu? H bandına doğru çekiyor ve dolayısıyla sarkomerlerin boyu kısalıyor. Sarkomerlerin boyu kısaldığı için de kas kasılması gerçekleşiyor şeklinde bunu ifade etmiştik. Peki kasılmanın sonlanması nasıl gerçekleşiyor? Burada bakın. Kasılmanın sonlanmasında ise bir kere ne olması gerekiyor? Motorik uyaranın ortadan kalkması gerekiyor. Motorik uyaran ortadan kalktığında kalsiyum iyonları yine enerji harcanarak sarkoplazmik retikuluma geri taşınması gerekiyor. Bunlar tamamıyla aktif taşınma. O yüzden kas kasılması gerçekten enerji harcanarak yapılan bir iştir. Her koşulda enerji harcanıyor. Bakın hem sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum iyonlarının sarkoplazma verilmesi ve tekrar geri alma aşamasında enerji harcandığı gibi aynı zamanda miyozin iplikçiklerin aktini bağlanması için de ayrıca ATP enerjisi harcanıyor. Bu yüzden kas kasılması, özellikle şunu söylemiştik. Kas sadece kasılmıyor. Kasılırken aynı zamanda bir ısı üretiyor demiştik. Ve vücudumuzun ısı kaynağının büyük bir bölümünü biz kaslardan sağlıyoruz demiştik. Peki ne oldu? Buradan kasılmada kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikuluma geri taşındığında Aktin üzerindeki bu tropin ve tropomiyozin kompleksi vardı biliyorsunuz. Bu bozuluyor. Kalsiyum iyonları yok çünkü ortamda. Bunun bozulmasıyla serbest kalan bu troponin molekülleri aktine bağlanıyor. Aktine bağlayınca bu kez de aktin miyozin kompleksi bozuluyor. Yani aktin miyozin kompleksi oluşmuyor. Öyleyse kasın kasılmanın sonlanabilmesi için temel koşul nedir? Sarkoplazmada bulunan kalsiyum iyonlarının sarkoplazmik retikuluma geçmesidir. Yani ortamda ATP olsa bile yeterli düzeyde aktinin aktif bölgesi troponin molekülü tarafından bloke edilmiş olduğundan dolayı kasılma gerçekleşmeyecektir. Yani kasılmanın gerçekleşebilmesi için mutlaka miyozin aktinle birebir bağlantı kurması gerekiyor. Şimdi ve algı aktif olmadığından dolayı dolayısıyla kas kasılamayacağından dolayı gevşeme modunda kalacaktır. Tabii biz bunu kasın gevşeme dönemi adını veriyoruz. Özetle kasın gevşeyebilmesi için sarkoplazmada kalsiyum iyonu bulunmaması gerekiyor. Bu halde geldiğinde kas, yani ne diyelim, aktin bölgelerinin tekrar serbest hale gelebilmesi için kas lifinin yeniden uyarılması gerekiyor. İşte yeniden uyarılması halinde ancak kas lifi yeniden kasılabilir. Kas lifinin sinirsel yapısı ve sinirsel uyarılması ile ilgili sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda fizyolojik tetanos kavramını kas kasılmasındaki grafiksel olarak ifade edilmesini sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.